Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere petimizi nasıl bu sürekliliğini tamir edeceğiz onu göstereceğim. Öncelikle yaratık geliştirme uzmanından sihirli eser al diyeceğiz ve sihirli eşya al dediğimiz zaman en alttaki kırmızı taştan almış olacağız. Petimizi buradan eğitimden çıkartacağız ve de bundan sonra sihirleme bölümüne geleceğiz. Tamir etmemiz gereken peti buraya koyuyoruz. Bir tane taşından koyuyoruz. Bunu çıkartalım. Kırmızı taşa koyalım. Şimdi üçünü birleştirdiğimiz zaman bir tane boş kartı gerekiyor. Bir tane kendisi gerekiyor. Gördüğünüz gibi 12 bölü 16. Eğer sıfıra gelirse kırılır kartımız. Bunu birleştirelim. Gördüğünüz gibi kartımız 16 bölü 16 oldu. Bir de 4 boyut taşı sürekli restore edildi diyor. Bir de bunu yaparken şuradaki boyut taşını da doldurmayı unutmayın. Buraya gereksiz silah veya işte zırhlara koyup taşı restore et dediğinizde burası dolmuş oluyor. Şimdi böyle yaptıktan sonra ne oldu bizim kartımız? Sürekliliği 16'da 16 oldu. Sıfıra gelseydi bu kırılacaktı. Bunlar nasıl kırılıyor? Petiniz çağırdınız, sürekli diğer canavarlar tarafından ölürse bu sürekliliği sürekli azalıyor. 14, 15, 16 diye sürekli düşüyor. Sıfıra geldiği zaman petiniz kullanılmaz hale geliyor. Bir tane boş kartı ile birlikte yaratık geliştirme uzmanından sihirli eser satın al dediğiniz zaman, bir eşya al dediğinizde kırmızı Soul Shifter diye bir taş var. Bundan bir tane alıyorsunuz. Tekrar birleştirme yapıyorsunuz. Kartınızı koyuyorsunuz. Bir tane boş kartını koyuyorsunuz sihirlendirmeye. Bu değil ama bunun kırmızısı az önce aldım. Bunu koyup da birleştiriyoruz. Bunu yaparsak olmayacak. Gördüğünüz gibi yanlış diyecek. Böyle yaptığınız zaman yaratığınızın sürekliliğini doldurmuş oluyorsunuz. Hepinize iyi günler dilerim.